8. Akdeniz Bilişim Zirvesi açılış konuşmalarını yapmak, Akdeniz Bilişim Zirvesi hakkında birkaç teknik bilgi vermek üzere Akdeniz Bilişim Zirvesi Organizasyon Komite Direktörümüz ve Piksel Akademi kurucu ortağı Sayın Emrah Kozan'ı çok kıymetli alkışlarınızla huzurlarınıza davet ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sayın Valim, Sayın Bakanım, Sayın Rektörüm, protokolümüzün kıymetli üyeleri, kıymetli akademisyenler, Anadolu'nun dört bir yanından 28 farklı üniversiteden bugün buraya gelip bilişimin kalbinde, Akdeniz Bilişim Zirvesi'nde bizlerle olan tüm misafirlerimize, tüm gönül dostlarımıza hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum bu büyük gururu, büyük onuru bize yaşattığınız için. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Efendim biz Antalya Teknokent olarak 15 Ekim 2015'te çok güzel bir yolculuğa çıktık. Akdeniz Bilişim Zirvesi yaklaşık 9 yıldır sadece pandemi haricinde etkisini, enerjisini, heyecanını yitirmeden her gün büyüyerek, emek emek, gönüllü arkadaşlarımızın katkısıyla, kıymetli sponsorlarımızın katkısıyla bugün Anadolu'nun en büyük bilişim zirvesi haline geldi. Onun için çok gururluyuz, çok umutluyuz. Lütfen sürçülisan edersek affedin efendim. Bizim için bugün çok heyecanlı, çok kıymetli. Bir arada olmamız bizim için çok değerli. Akdeniz Bilişim Zirvesi 8.si için bugün burada. Umarım nice etkinlikler düzenleriz. Anadolu'nun çok farklı bölgelerinde, çok farklı yerlerinde Akdeniz Bilişim Zirvesi'nin ses getirdiğinizi biliyoruz. Bu bizim için çok büyük bir onur. Sahnede yıllarca konuşmalar ve sunumlar yapmış olmama rağmen bu sahne benim için çok kıymetli, çok değerli. O yüzden tekrardan sürçülisan edersek affola efendim. Tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sunumu alabilir miyim? Efendim, neden bilişimin kalbi sloganımız? Bize en çok sorulan sorulardan bir tanesi bu. Akdeniz Bilişim Zirvesi 50'den fazla gönüllü genç kardeşimizin kalbini koyduğu, gönlünü verdiği bir etkinlik. Biz yıllar önce yola çıktığımızda bilabedel, ücretsiz yapmaya devam etmek için uğraştığımız bu Akdeniz Bilişim Zirvesi için çok emek harcadık ve kalbimizi ortaya koyduk. O yüzden o günden bugüne sloganımız bilişimin kalbinde ve bilişimin kalbinde olmak. Sevgili hocam Doktor İbrahim Yavuz'un katkıları ve emeğiyle, Antalya Teknokent'imizin de desteğiyle Akdeniz Bilişim Zirvesi gerçekten bugün Akdeniz Üniversitesi'nin Sayın Rektörümüzün katkılarıyla bugün çok daha büyük, çok daha görkemli ve çok daha değerli bir sahne haline geldi. Bunun için biz bilişimin kalbindeyiz. Bu işe kalbimizi koyduk. Sizlerin de heyecanını, enerjisini bu videoyu izlediğinizde gözlerinizdeki ışığı görmek bizi çok mutlu ediyor efendim. Öncelikle bunu belirtmek isterim. Şimdi bazı istatistikler paylaşmak istiyorum. Akdeniz Bilişim Zirvesi neden bilişimin kalbi? Bu sloganın arkasında neden bu kadar duruyoruz? Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Efendim biz şimdiye kadar toplam 20 binden fazla katılımcı ağırladık. Takdir edersiniz ki böyle büyük bir etkinlikte ve ücretsiz bir etkinlikte sayıları tutturmak çok zor. Şimdiye kadar da biz bugün 4800 tane kayıt alıp dün kayıtlarımızı kapatmak zorunda kaldık. Çünkü organizasyonun hazırlığı için yetişmemiz çok zor olacaktı ve dün gece geç saatlere kadar da bunun için uğraştık, bunun için emek verdik. 2015'ten bugüne gelen istatistiklerimizi görüyorsunuz. %35 bilişimci ağırlıyoruz. %30 üniversite öğrencisi ağırlıyoruz. %10 kadar akademisyen hocalarımızı ağırlıyoruz. %10 kadar bilişimde yönetici C-level insanlarımızı ağırlıyoruz. Bir %10 kadar turizmcimiz var. %5 kadar da girişimcimiz var ama bu sayılar sürekli değişiyor. Ve çok ilginçtir. Şu an sektör bağımsız neredeyse herkesin Akdeniz Bilişim Zirvesi'ne ilgi duyduğunu görmek bizi çok mutlu ediyor. Onun için tekrardan herkese çok teşekkürler. Bu bizim için çok büyük bir keyif. Bu da haritamız. Bu gördüğünüz küçük noktalar Anadolu'nun en büyük, neden Anadolu'nun en büyük bilişim zirvesiyiz? Neden ulusal bu kadar büyük bir zirve olduğumuzu da gösterir bir istatistik. Eventbrite üzerinden aldığımız hangi illerden, hangi noktalardan Akdeniz Bilişim Zirvesi'ne check-in yapılmış, insanlar kayıt olmuş, bunu görüyoruz. Bence bu gurur Antalya'mızın, Akdeniz Üniversitesi'nin, Antalya Teknokent'imizin, bence bu gurur için kendimizi bir alkışlamamızı rica ediyorum. Çok teşekkür ederim. Şu ana kadar 23 üniversite bize resmi olarak başvurdu. 38 farklı şehirden bugün 1500 tane üniversite öğrencisi, 2500 bilişimci ve 1000 kadar da akademisyen ağırlayacağız sevgili dostlar. Ama biz bugün 5000'i aşacağımızı düşünüyoruz. Bu da bizi tekrardan rekorumuzu tazeletecek ve Anadolu'nun en büyük bilişim zirvesi olması için de tekrardan tescil edecek bu onuru yaşamaya çalışıyoruz. Bize destek veren, gerçekten otobüslere atlayıp gece yarılarında uykusuz bir şekilde gelen üniversiteli gençlerimiz var. Onları da burada elimizden geldiği kadar destek vermeye ve ağırlamaya çalışıyoruz. Onlar için de bizim için de çok kıymetli. Onların da destekleri için tekrar teşekkür ediyorum. Biz çok sağ olun gençler. Akdeniz Bilişim Zirvesi sahnesi her yıl çok farklı etkinliklere sahne oluyor. Biz insansız robotlarla burada yapay zeka konuşarak ve bugün bir astronotumuzu ağırlamanın gururunu yaşıyoruz. Bu da bizim için çok kıymetli. Yıldızlara uzan, geleceği tasarla sloganı Akdeniz Bilişim Zirvesi'nin ana sloganı. Bu sloganı karar verirken İbrahim Hocam'la çalışırken konuşmacılarımıza bir baktık. Gerçekten Anadolu'nun her yerinden gelen gençlerimizin en büyük ihtiyacı olan şey motivasyon ve moral.
Ve etkinliklerde, konferanslarda konuşmacı olduğumda, ben daha çok mühendislik fakültelerinde konferans ve konuşma yaptığımda en büyük problemimizin moral ve motivasyon olduğunu görüyoruz. Ülkemize güveniyoruz, milli teknoloji hamlemize güveniyoruz, Anadolu'muza güveniyoruz. Dolayısıyla biz de yıldızlara uzanan ve geleceği tasarlayacağımız yolculukta Akdeniz Bilişim Zirvesi'ne bir nokta, bir virgül konmasını istiyoruz sevgili dostlar. 8 yıldır ulaştığımız istatistikler de bunlar. Tekrardan bizim için çok kıymetli, bizim için çok değerli. Ben son bir teşekkür yapıyor olacağım. Antalya Teknokent ekibine çok teşekkür ediyorum. Bu doğru ve güzel organizasyonda bize katkıları sunduğu için. Organizasyon gönüllüleri arkadaşlarımıza, 50 kadar gönüllü arkadaşımıza 3 gündür burada gece gündüz uyumadan çalışıyorlar. Onlara bir koca bir alkış rica edeceğim lütfen. O siyah tişörtlü kahramanlarla beraber yapıyoruz bu etkinliğimizi. Bizim için çok kıymetli. Ve gecenin bir yarısı hocam bizimle beraber etiket basan, kayıt yapan, tasarımlara dahi destek olan bir genel müdürümüz var. Sayın İbrahim Hocama bir koca bir alkış rica edebilir miyim lütfen? Bizim için çok kıymetli. Yapma dedi ama bu da bizim duygusallığımızın, romantizmimizin bir parçası aslında. Bunun için kusura bakmayın lütfen. Tekrardan Bilişimin Kalbine hoş geldiniz. Gün boyu sizi burada harika konuşmacılar bekliyor olacak. Biz buradayız. Sizi ağırlamak için çok kıymetliyiz. Ben Kırşehirliyim. Neşet Ertaş'ın topraklarındanım. Bizim orada çok güzel bir söz var. Bizi deyip geldiğiniz yollarda yüzüm var. Ayaklarınızın turabı, gönüllerinizin hizmetçisiyiz der efendim. Tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.